Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda değişik bir ürünle karşınızdayız. Daha önce kanalımızda hiç incelemediğimiz bir ürün olan direksiyon seti karşınızda. Bir sürü direksiyon seti alternatifi var aslında piyasada. Ben özellikle fiyat performans bir ürün incelemek istiyorum. Bugünkü ürünümüz Kontorland'in D T dört isimli modeli arkadaşlar. Güzel bir model. Birçok özelliği var. Bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ürünün detaylarına geçmeden önce bu ürünü nasıl satın alabilirsiniz? Kısaca ondan bahsedeyim. Ürünle alakalı tüm detaylı linkleri açıklamalar bölümüne ekliyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ürün Kontorland güvencesiyle ülkemizde garantili bir şekilde satılıyor. Kontorland biliyorsunuz daha çok oyuncu ekipmanları satan bir marka. Mutlaka elinize Kontorland ürünleri geçmiştir bir şekilde arkadaşlar. Bu da onlardan biri. Bunun farklı versiyonlarını da inceleyeceğiz. Yani daha premium olanlarını da inceleyeceğiz ama bugün özellikle fiyat performans bir ürün incelemek istedim. Ürünün detaylarına geçmeden önce bir de ürünün genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum kısaca. Ürün tak çalıştır mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Ürünü bilgisayara ve oyun konsolunuza takıyorsunuz ve ürün çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Oyunlarla uyumlu bir şekilde. yüz seksen derecelik bir dönüş açısı var. Bu biraz az gelebilir ama bu fiyata bu arkadaşlar. Daha yüksek dönüş açıları olan ürünler biraz daha pahalı olabiliyor zaten. Titreşim var. Gerçekçi bir oyun deneyimi sunuyor bizlere. on altı tane programlanabilir tuşlarımız var. Bütün tuşların fonksiyonlarını değiştirebiliyorsunuz. Oyun üzerinde tabii ki. Gaz fren pedallarımız var. Yine önemli bir özellik. Direksiyon alıyorsanız gaz fren pedalları da e, olmazsa olmaz zaten. Vites var. E, vitesi de yine oyunlarda aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. PlayStation üç ve dört destekliyor. E, Nintendo Switch destekliyor. Android telefonlarda bile uyumlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir de bilgisayarda, Windows bilgisayarda sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Direksiyonun yirmi üç santimlik bir gidon çapı var. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Vantuz tipi böyle masaya düz bir yere oturtabiliyorsunuz. Çok da sağlam duruyor arkadaşlar. Sadece direksiyon dokuz yüz kırk yedi gram, pedal ise dört yüz dört gram arkadaşlar. Yani ikisinin toplamı yaklaşık bir buçuk kilo. Evet, ürünün detayları genel itibariyle böyleydi. Şimdi kamera açısını değiştirelim ve ürüne yakından bakalım. Bir de sonrasında biraz oyun oynayalım. Karşınızda Kontorland D T dört direksiyon seti. Böyle bir kutuda geliyor. Şöyle kutuyu çevirelim. Türkçe'de var bu arada. Şurada Türkçe'de var arkadaşlar. Direksiyonla ilgili bilgiler veriyor. Evet, ya internette ben e, incelemelerini falan araştırdım ama bu kadar detaylısını görmedim. Siz şu anda ürünün her türlü detayını göreceksiniz. Evet, böyle bir poşette geliyor. Birazdan buna bakacağız. Direksiyonumuza en son bakalım. Önce pedal setimize bakalım. Bir de pedal setimiz var. Başka da kutudan herhangi bir şey çıkmıyor. Şunu poşetinden çıkaralım. Evet, gayet sert. Şurası gaz, burası fren. Burada da kablo var. Bu kabloyu da buraya takacağız ve bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Evet, şu pedallar burada dursun. Bir de direksiyonumuzu açalım. Bu arada direksiyonumuz vantuzlu bir direksiyon. Onu da hemen alttan göstereyim. Çünkü birazdan sabitleyeceğim. Çıkması çok zor. O yüzden sabitledikten sonra ürünü detaylı anlatacağım. Buradaki vantuzlarımız da geliyor. Masaya çok da güzel sabitleniyor. Şöyle sabitleyeyim. Sabitledik, bitti.
Üzerinde tuşlarımız var. Zaten normal joysticklerden alışık olduğumuz tuşlar. Farklı bir şey yok burada. Burada işte analog tuşlar yok sadece. Pedallardan bahsedeyim. Bakın burası daha fazla böyle ileri gidiyor. Köküne kadar basabiliyorsunuz. Burası ise biraz daha böyle aralığı dar. Normal frenlerde olduğu gibi ve daha sert diğerine göre. Güzel bir hissiyatının olduğunu söyleyebilirim. Plastik bir malzeme kullanılmış. Burada bütün her yeri plastik arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kenarda dursun. Evet. Direksiyona gelelim. Burada mod tuşumuz var. Burada program tuşumuz var. Burada select ve burada start tuşumuz var. Şurada bir logomuz var. Gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Burada bir vites topuzumuz var. Bunu çekeceğim ama gelmiyor. Yani vantuzlu bu sıkıntı olur mu? Masaya sağlam yapışır mı? Yapışır arkadaşlar. Evet, burada vitesimiz var. Şöyle ileri geri. Direksiyonun alt tarafta ışıkları yanıyor. Bu ışıklar bağlandığı platforma göre değişiklik gösterebiliyor. Bağlandığı platformları gösteriyor. Arka tarafa geldiğimizde şu arka tarafta da belirtmek istiyorum. Burada R bir, R iki ve L bir, L iki tuşlarımız var. Yani arka tarafta toplamda dört adet tuşumuz bulunuyor. Bu tuşlar ayrıca atanabiliyor. Bunları ayrıca görevlerde atayabiliyorsunuz. Bakın buralarda tırtıklı bir yapı var. Yine plastik bir malzeme. Buralarda plastik. Buralarda ee, şey yok yani deri ya da deri görünümlü bir malzeme burada göremiyoruz arkadaşlar. Tutuş hissiyatı güzel ama çok büyük değil. Büyük bir direksiyon arıyorsanız bu büyük bir direksiyon değil. Bence çok büyük olmaması da lazım zaten. Ayrıca bunu böyle ittirebiliyoruz. İleri doğru da gidiyor. Kullanımı falan güzel yani. Bakın hiç yerinden oynamıyor. Şöyle sert hareketle bu kadar dönüyor. Sert hareket yaptım. Yok, dön. Böyle sert hareket yapıyorum. Hiçbir şekilde masa falan sallanmıyor ya da yerinden çıkmıyor. Dönüş açısı böyle. Bir de şöyle yüz seksen derece bir dönüş açısının olduğunu söyleyebiliriz. Kullanımı, tutuşu falan gayet güzel. Bağlantı nasıl oluşur onu gösterelim. Sonra biraz da oyun oynayalım. PlayStation'ımız hazır. Burada PlayStation dördümüz kurulu. Oyunumuz da hazır, başlamak üzere. Burada zaten gördüğünüz gibi orijinal kontrolcümüz PlayStation'a takılı vaziyette. Biz direksiyonumuzu takacağız. Direksiyonumuzun bir adet pedal seti var. Buna hemen takalım. Şöyle açtık. Bu yerde kalsın. Arkasına vantuzlu olduğu için biraz masadan ayrılması zor oluyor. Şuraya arkadaşlar bakın burada U S B girişi var. Buraya takıyoruz. Pedalla bağlantısını oluşturdu. Şu kontrolcümüzü çıkarıyorum. PlayStation dört kontrolcümüzü çıkarıyorum. Direksiyonumuzun U S B'sini buraya takacağız.
Taktık, şu anda zaten direkt gördü. Çarpıya basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen çalıştı. Üzerindeki tuşlarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Ekstra bir ayar yapmamıza gerek yok. Her şey buradaki kontrolcüdekiyle aynı çalışıyor. Dolayısıyla ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Işıklarımız falan her şeyimiz yandı. Basıyorum, basamıyorum. Evet, bastım. Oyuna girdim. Devam edeceğim şimdi oyuna. Evet, oyunumuz hazır. Başlatmak için şu anda el freni çekilmiş durumda arabanın. Bu arada bu oyunda bir pick-up kullanıyoruz. Zorlu yollarda, çamurlarda vesaire kullanıyoruz. De, gördüğünüz gibi herhangi bir ayar yapmadım. Direkt hazır oyunumuz geldi. Buradaki şu orijinaldeki fonksiyonların hepsi direksiyonumuzda. Sadece ne yapmam lazım? El frenini indirmem lazım. Bu şu an el freni çekili durumda. Gördüğünüz gibi el frenini indirdim. Gaza bastım, gidiyoruz. Gayet güzel gidiyor. Bu arabamızda dört çeker şeyimiz de var, modumuz da var. Onu da aktif etmek için şöyle geriye çektim. Şu an dört çeker modumuz aktif. dört çeker modda arabamız çok daha hızlı, çok daha güzel gidiyor. Bu yollarda hiç zorlanmıyor. Tabii çok hızlı olduğu için de böyle bazen değişik değişik gidebiliyoruz. Hiç zorlanmadı. Hiç zorlanmadığı için dört çeker modunu kapatıyorum. Bakın burada el frenini de çektim. Tekrar açtım. Şimdi gidelim. Evet, araba normal modda bu tarz yollarda bayağı bir zorlanıyor. Şu an gazı köklememe rağmen gitmiyor. Patinaj çekiyor burada. Buradaki herhangi bir tuşa basmıyorum gaz ve fren için. Pedallarla tamamen ilerliyoruz. Şu anda evet, yolumuzda gitmeye çalışıyoruz. Yolunda A Ş. Evet, tır kullanıyoruz şu an. Üstündeki tüm tuşlar aktif bir şekilde çalışıyor bu arada. Herhangi bir ayar yapmadım. Buradaki tuşlarla mesela sağa basınca sağ sinyal, sola basınca sol sinyal. Şu an arabayı kapattık bu arada. Sola basınca sol sinyal. Yukarı basınca işte kamera açısını değiştiriyor. Devamında geri basınca da silecekleri çalıştırıyor böyle. Evet. El frenini de çekiyormuş.
Silecekler şu an kademesi arttı. Evet, kapattık silecekleri. Arkadaki dört tane tuşumuz da şu an çalışıyor. Gaz, fren, ileri geri şeklinde. Onlarda da görev var. Dediğim gibi herhangi bir atama yapmadım. Tabii tır oyununda çok güzel çalışıyor direksiyon. Hassasiyeti falan iyi. Dönüşleri falan iyi algılıyor, hızlı algılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük dokunuşlar direksiyonu algılıyor. Bu görevi bitirelim, bir de bir Forza oynayalım bununla. İstanbul'dan Edirne'ye yük götürüyorum şu an. Biraz yanda duruyorum ki siz ekranı görün. Ekranı kapatmamak için biraz böyle duruyorum. Epey hızlı gidiyoruz. doksan dört kilometre hızla gidiyoruz şu an. Hemen çalıştı gördüğünüz gibi. Hiç ek bir şey yapmama gerek yok. Uf. Şöyle alttan tutayım direksiyonu. Direksiyonu niye alttan tutuyorsun demeyin. Size direksiyonu daha iyi göstermek için alttan tutuyorum. Şöyle şu yola mı girsek? Girdik. Bu Forza'yı oynamak biraz e, tıra göre biraz daha zor arkadaşlar. Arabalar çok hızlı. Hakimiyeti falan sağlamak zor gerçekten. Ama biraz dikkat edeceğiz bakalım. Biraz yavaş gitmeye çalışacağız böyle. Hız yapmadan.
Arabanın içinden gösteremiyorum. Göstereyim hatta. Camımız kırık olduğu için gösteremiyorum, güzel gözükmez diye. Hop. Evet. Tamam. İyi gidiyoruz. Çok basmayalım bak. Yokuş aşağı. Yardırıyoruz.
In four hundred meters, turn sharp right. Turn sharp right.
Buradan dönmem gerekiyormuş. Haritaya bakmayı unutuyorum bazen.
You have arrived at your destination.
Hayda, arabaya bak.
Let's step on it, yeah? We don't want to lose the light.
Uf, uçuyor la bu. Abo, anam anam anam.
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what? You just keep that needle in the red. Maybe do some evasive maneuvers. And the baddie's overshot you again. The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field. They'll add something in post, crashed alien ship or something. It's all marked out for camera coverage, okay? You just line it up, floor it, and pray. Hey, eyes forward. Ignore the camera. Try to look heroic. And that is a wrap, everyone. Congratulations, kid.
Yeterli. Video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.